Şampiyonların Ofisi Coldwell Banker Life Gayrimenkul'den merhabalar. Bugün gayrimenkul köşesindeki konuğumuz bir yıldır bizimle olan Aylin Berent. Bir yılda harika işler yaptınız. Çok iyi gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bence herkes sizi tanımalı. Neler yapıyorsunuz, neden bu işe başladınız ve neler yapacaksınız?
Merhaba, ben Aylin Berent. Uğur Bey'in de dediğin gibi Şampiyonların Ofisi'nde görev yapıyorum. Bu işe radikal bir kararla adım attım. Yaklaşık bir yıl oldu bu sektöre gireli. Keşke daha önce girseydim diye düşünüyorum. İnsan ilişkilerinde başarılı olduğumu düşünüyorum. Bu sektöre girmemiz en büyük sebeplerinden bir tanesi de hareketli yaşantıyı seviyorum. İnsan ilişkilerini seviyorum. Bu anlamda da kısa sürede büyük başarılara imza attığımı düşünüyorum.
Peki neden Life Gayrimenkul?
Neden Life Gayrimenkul? Sektördeki birçok ofisi araştırdığım zaman Life Gayrimenkul'ün konum itibariyle en güzel konumda olduğunu gördüm. Ve bunun dışında öyle güzel bir ekiple çalışıyor ki, öyle büyük başarılara imza atmış ki ben de bu ekibin içinde yer almak istedim ve ben de bu başarılı yolda ilerlemek istediğim için bu ofisi tercih ettim. Siz de beni kabul ettiğiniz ve aranıza aldığınız için size de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz bence. Her iki taraf açısından da çok güzel bir başlangıç oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz ofisimizin sloganı da mutlu başlangıçlar için. Sizinle de mutlu bir başlangıç yapmış olduk.
Aynen öyle.
Peki hangi bölgede çalışıyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum.
Uzmanlık alanınız neler?
Şimdi şöyle, Ataşehir Modern 1 ve Modern 3'lerde kapalı bölge uzmanı olarak görev yapıyorum. Bunun dışında Çiğli, Ataşehir ve Balatçık bölgesinde özellikle de projelerde oldukça büyük başarılara sahip oldum. Proje satışlarında gerek yurt içi gerek yurt dışı proje satışlarında da oldukça büyük başarılara imza attım. Bu daha başarımın başlangıcı olarak düşünüyorum bu sektördeki başarımı. Daha büyük başarılara imza atmayı da düşünüyorum bu anlamda.
Evet, bu sektördeki en büyük hayaliniz nedir?
Geçen yıl bu sektöre ilk girdiğim zaman Gemblo'ya katılmıştım. Orada ofisimdeki arkadaşlarımın o sahneye çıkıp da ödül aldığını görmek beni öyle kamçıladı ki ve bu sektörde o kadar güzel anılarım oldu ki ben de kendi kendime söz vermiştim geçen yıl. Bir dahaki Gemblo toplantısında ben de bu sahneye çıkıp ödül alacağım diye. Nitekim de bunu gerçekleştirdiğime inanıyorum. Ama daha büyük bir başarı ve daha büyük bir hedefimi sorarsanız yapmak istediğimi, Amerika seyahati kazanmak istiyorum. Türkiye'de ve yurt dışında ofisimi temsil etmek istiyorum. Türkiye birincisi olmak istiyorum. Hayallerimin peşinde yürüyorum. Bunun için de gereken neyse yapıyorum.
Harikasınız. Ben Aylin Hanım'la bu işi yaptığımıza, aynı yolda beraber yürüdüğümüze çok mutluyum. İyi ki sizi tanıdık. Çok çalışkansınız, çok başarılısınız ve birlikte harika işler başaracağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki Life'dasınız, iyi ki beraberiz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Siz de tüm gayrimenkul ihtiyaçlarınız için her zaman Aylin Hanım'ı ve bizi arayabilirsiniz.